Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi efendim günler kısalmaya başladı. İşte biraz havalarda biraz serinlik başladı. Artık kış aylarına doğru gidiyoruz. Kış aylarında ne yapmamız lazım? En baş yiyeceklerden bahsedeceğim. En önemli kış aylarında bizi koruyacaklar çorbalar efendim. Bizim Anadolu'nun çorbaları, kadim çorbaları o kadar önemlidir ki ısıtır, kan yapar, can yapar, besler, büyütür. Çorbalarımız hakikaten her yörenin kendine özel çok güzel çorbaları var. Hepsi birbirinden lezzetlidir. Hepsi birbirinden güzeldir. Kış aylarında tenceremiz evde kendimiz bunu kaynatacağız. Tencereler evde kaynayacak efendim. Hazır çorbalardan bahsetmiyorum. Pakete girmiş de suya dökülmüş çorbalardan bahsetmiyorum. Onlar son derece toksinlerle dolu, monosodyum glutamatlarla dolu, Çin tuzuyla dolu, çok tehlikeli. Ve bütün sağlığımızın bozulmasının sebebi Çin tuzunun endüstri tarafından endüstri yiyeceklere katılmasından dolayı son 50 senedir hakikaten bütün dünyada bu hastalıklar giderek arttı. Tıp ilerliyormuş efendim. Tıpın ilerlemesine rağmen. O halde lokal doğal çorbalarımızdan bahsetmek istiyorum. En başta tarhana, fermente olduğu için tarhana çorbamız, ev tarhanası, her yörenin kendine has tarhanası yapılır. Elazığ'ın tarhanası yumruk gibidir. Büyük bulgurlarla, buğdaylarla yapılır. Buğday çorbasıyla yapılır. Tarhana çok önemli. Ezogelin çok önemli. Tabii mercimek, kırmızı mercimek çorbası çok önemli. Bizim Elazığ'ın ayran çorbaları vardır. Soğukta içilir, sıcakta içilir. Gaziantep'in ana kız diye bir çorbası vardır. Her yörenin kendine has nefis çorbaları vardır. Isıtır, içimizi ısıtır kış aylarında. Kaynamasında fayda vardır. Tabii pişirmesi de çok önemli. Pişirmemiz de bol doğal tereyağıyla, bol kristal kaya tuzuyla şey yapılır. Ve de çorba hakikaten biliyorsunuz Türkiye'de, ülkemizde kadimdir. Özel çorbacılar vardır. Efendime söyleyeyim, çorba dükkanları vardır. Tabii yine en başta çorba et suyuyla, kemik suyuyla yapılması çok faydalıdır bütün çorbalarımızın. Tabii kemik suyu deyince de kemik suyunun kendi tek başına da çok iyi şeysi vardır. Aldığımız kemikleri 4-5 saat kaynattıktan sonra kemik suyu her sabah içilirse yaz ay, kış aylarında hakikaten ısı verir, kolajen içerir, kemiğin bütün minerallerini içerir ve yağları içerir, doğal yağları içerir, protein de içerir. Bunlar çok önemlidir. Mineraller çok önemli. Kemik minerallerle doludur. Kemik iliği çok faydalıdır biliyorsunuz. O halde sabahları, kış aylarında Kemik suyu kaynatıldıktan sonra bir yarım limon sıkılarak kristal kaya tuzu veya sevdiğimiz bir biber, karabiber koyarak kemik suyu içilebilir. Ayrıca çorbalarımızdan kelle paça çorbaları da çok önemlidir. Evde yapamıyorsak hazır olanlardan, hakikaten güvenilir olanlardan alabiliriz. Evimizde de yapabiliriz. Kelle paçada kolajen çok fazladır. Hakikaten ayak paçada kolajen çok fazladır. Ve de doğal kolajen, doğal mineraller, doğal yağlar, hayvansal yağlar, diğer yağlar çok önemlidir. Hayvansal yağ dediğimiz zaman katı yağ aklınıza gelmesin. Katı yağlar margarinlerdir. Hayvansal yağlar katı olmaz. Tereyağı katı değildir. Tereyağında her türlü yağ asidi vardır. Öyle sağlıklı tereyağında. Tekli doymamış da vardır, çoklu doymamış da vardır. Daha önce konuştuk, omega 3 de vardır tereyağında bakın. Omega 3 de vardır dengeli olarak. Başka biz 30 türlü yağ asidi olduğunu söylemiştik. 30 türlü yağ asidi de tereyağında bulunur efendim. O halde kışın hakikaten hazır çorbalardan kaçacağız. Toz çorbalardan kaçacağız. Efendim bunları kullanmamızda fayda var. Domates çorbası çok önemli. Erişte çorbası çok önemli. Erişte yoğurtlu çorbalar, çeşitli yoğurtlu çorbalarımız vardır. Çok önemli. Bunları sıcak sıcak rahatlıkla bol bol tüketebilirsek kanlanırız, canlanırız, kendimize geliriz. Tabii ki lokal otlarla da işte nane çok önemli. Naneyle, kekikle bu çorbaları da damak tadımıza göre tatlandırabiliriz. Hoşça kalın. Bol çorbalı günler diliyorum kış aylarında efendim.